Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok sevilen bir ekmek türü olan bazlama yapacağız. Bakın, pofuduk pofuduk ve de gerçekten çok lezzetli bir ekmek oluyor. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ekmek çeşidi olan bazlama yapacağız. Pamuk gibi yumuşacık oluyor. Çok da az malzemeli. Ben buraya bir kilo kadar un hazırladım. bir litre kadar da ılık su. Şöyle parmağımızı yakmayacak şekilde ılık su kullanacağız. Çünkü mayalı bir hamur. bir çorba kaşığı, yaklaşık yarım paket maya. Instant mayalardan kullanacağım. Bir tatlı kaşığı da toz şeker. Şuraya da iki tatlı kaşığı kadar tuz ayarladım. Hamurumuzun üzerine mayamızı verelim. Toz şekerimizi de şöyle alalım. Bunları bir karıştıralım şöyle çok hafiften. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Üzerine de tuzumuzu alalım. Yine bunu da bir ufak şöyle karıştıralım. Artık hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Suyumdan da ben üzerine şöyle iki üç su bardağı kadar şimdilik alıyorum. Birazını şöyle alıkoyalım. Hatta iki buçuk olmuş, biraz daha verelim. Şöyle iki su bardağı kadar suyumu ayırdım. Ve makinamı başlatıyorum. Hamurumuz tamam. Şimdi açalım. Bakın böyle yumuşak, baya baya yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Şimdi ben bunu güzelce sıyıracağım. Kenarlarını toplayacağım. Tekrar size göstereceğim. Hamurumun kenarını, köşesini ben topladım. Dibini de güzelce karıştırdım. Yumuşak hamur yoğururken kasemizin dibinde un kalabiliyor. O yüzden çok iyi bir şekilde karıştığından, güzel bir şekilde yoğrulduğundan emin olalım. Hamurumuzu yoğurmak için ben bir kilo una yaklaşık bir litre su kullandım. Siz gene de kontrollü ekleyin. Her un aynı miktarda suyu kaldırmaz. Şimdi ağzını kapatıyorum. Üzerinde örtüyorum ve hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Bakar mısınız? Hatta taştı, ben biraz kenarını köşesini temizledim. Şimdi bundan şöyle bolca unlanmış tezgahımıza dilediğimiz büyüklükte parçalar alıp bazlamalarımızı bezeleyelim.
Ben çok küçük küçük yapmıyorum bazlamayı. Ama çok da dev gibi yapmaya gerek yok. Şöyle bakın ne kadar hamurumuz yumuşak. Bazlamanın hamuru ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur. Şöyle toparlayıp anında hemen kenarlardan da toparlayabilirsiniz eğer bu el hareketini yapamazsanız. Şöyle toparlayalım bol unun içinde. Ve sofra bezi serili benim hamur işlerinde kullandığım bir örtüm var. Şuraya onu hazırladım. Bunu böyle güzelce toparladıktan sonra onun üstüne alacağız ve birazcık bekleteceğiz. Ben burada da iyi bir şekilde bezeliyorum ki içine bolca hava girsin. Şöyle. Bakın. Bunu şimdi şöyle bırakalım. Hepsini ben şimdi bezeleyeceğim. Artık bazlamalarımızı pişirmeye başlayabiliriz. Şöyle bezelediğimiz hamuru alıyoruz. Elimizle, zaten çok yumuşak bir hamur. Unlu tezgahımızda şöyle açıyoruz. Bu arada ocağımın altı açık. Orta hararete aldım ben, ısınsın. Soğuk tavaya bırakmayalım. Sıcak tavada pişireceğiz. Sıcak tavaya koyalım. Şöyle açtıktan sonra, bu da dilediğiniz kalınlıkta olabilir ama ben çok kalın yapmıyorum. Açabildiğim kadar açıyorum. Şöyle hamurumuzu açtıktan sonra tavamıza vereceğiz. Bu kadar açılması benim için yeterli. Şimdi ben bunu mümkün mertebe altının ununu döktürerek, silkeleyerek şöyle tavamda pişirmeye başlıyorum. Bazlamamız hafif kabarmaya başladığı zaman şöyle biraz çevirelim ellerimizi yakmadan. Zaten ellerimiz unlu olduğu için hemen yanmaz ama gene de dikkatli olun. Fakat burada bir aparatla çevirmektense benim elime böyle çevirmek daha kolay geliyor. Şöyle de aslında bir pişirgeç deriz biz buna. Şöyle bir spatulayla da şöyle çevirttirebilirsiniz. Ta ki bunu ters yüz edebilecek kıvama gelene kadar birazcık daha dursun. Bakın kabarmaya başladı pofuduk pofuduk. Artık bunu ben şöyle tutup ters yüz ediyorum. Bu tekrar kabarmaya başlıyor. Bu böyle pişerken ben de diğer hamurumu alıyorum. Aynı şekilde şurada açıyorum. Bu da burada hazır oluyor. Bu piştiği anda bunu bir tane sofra bezinin üzerine alacağım.
Bu hamurumu onun yerine bırakacağım. Ben bazlamayı dediğim gibi ince seviyorum arkadaşlar. İnce yapmayı tercih ediyorum. Siz bir tık daha kalın yapabilirsiniz. Ama incesi gerçekten güzel oluyor. Ve yumuşacık, bizim evde çok sevilen ekmeklerden bir tanesi bazlama. Akıllarına geldi mi hemen hadi bize bir bazlama yap derler. Bu arada bunu da sürekli çeviriyoruz. Diğer yüzü kızarana kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Benim bazlamalarım bir kilo undan altı tane çıkarttım. Siz daha küçük de yapabilirsiniz. Bunu minik minik de yapabilirsiniz. Ben normalde bazlamayı çok fazla miktarda yaparım. dört beş kilo ve dondurucuma koyarım. Çok pratik oluyor. Bir gün uğraşıyorum. Dilediğimiz zaman çıkartıp tüketebiliyoruz. Şimdi bu da hazır. Diğer bazlamam. Bakalım. Evet, birazcık daha kızarabilir. Şöyle. Yani bu aşamasını size göstermek istiyorum. Dilerim sıkılmadan izlersiniz. Evet, bu hazır. Şimdi bunu kızartıp diğer yüzünü çevireceğiz. Birazcık daha, bir iki dakika daha kızarsın. Artık bazlamamızı çevirebiliriz. Biraz da diğer tarafı tekrar kızardıktan sonra artık tavamızdan alacağız. Ve bir sofra bezinin üzerine, şöyle ben bir sofra bezi hazırladım. Bunun üzerine alacağım pişen bazlamalarımızı. Üst üste gelmemesine dikkat edelim. Hamur olabilir sonrasında, birbirine ezmesinler. Biraz ayrı ayrı koyalım soğuyana kadar. Bir iki saniye daha arka tarafı pişsin ve artık bazlamamızı alacağız. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Pofuduk pofuduk. Bazlama tostu yapabilirsiniz. Bazlama dürümü yapabilirsiniz. Her şekilde hiçbir şey yapmasanız üzerine tereyağı sürüp gene kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir ekmek. Tamamdır. Benim bazlamam pişti. Artık bunu alıyorum ve de yerine diğer hazırlamış olduğum bazlamayı veriyorum. Bu şekilde ben şimdi bütün bazlamalarımı pişireceğim. Bazlamalarımız pişti. Yumuşacık oldular. Biraz soğusun, size iç dokusunu da göstereyim. Ama şu anda çok sıcaklar. Biraz böyle soğumaya bırakalım.
Bazlamamın ben içini kestim size göstermek için, bakar mısınız? Göz göz ve de gerçekten pamuk gibi yumuşacık. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.